EsteReizend'dan kucak dolusu sevgiler ve merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlere saç ekim tedavilerinden bir tanesi olan mezoterapi tedavisinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle mezoterapi nedir? Mezoterapi, vitamin, mineral, amino asit ve enzimlerin bir araya getirilmesiyle oluşturulan özel ilaçlardır. Mezoterapi işlemi ise saçlı deride orta deri tabakasına mezoterapi ilaçlarının enjekte edilmesi işlemidir. Stres kaynaklı, mevsimsel, metabolik, genetik ya da hormonal saç dökülmelerinde destekleyici tedavi olarak uygulanmaktadır. Tedavi ihtiyaca göre 5 ila 10 seans arasında uygulanabilir. Her seans ortalama 30 dakika sürmektedir. Günümüzde iki farklı mezoterapi tedavisi uygulanmaktadır. Birisi ilk bahsettiğim enjeksiyon yoluyla, yani enjekte edilmesiyle uygulanan bir yöntemdir. Diğeri ise kendinizin uygulayabildiği bir mezoterapi tedavisidir. Peki bu nasıl oluyor diyeceksiniz. İşte bugün ben sizlerle birlikte bu tedaviyi kendime uygulayacağım. Hazırsak başlayalım. Evet, benim kullandığım Mossi'nin ürünü. Açacak olursak içinde görmüş olduğunuz üzere bir sürü mezoterapi ilaçları bulunmaktadır. Flakonlar bulunmaktadır. Bir de boş flakonumuz bulunmaktadır. Bu iğne ne diyecek olursanız birazdan anlayacaksınız. Kendimize enjekte etmeyeceğiz. O zaman başlayalım. Şimdi bu her uygulamada 2 cc olacak şekilde ayarlıyoruz. Öncelikle boş flakonumuzu alıyoruz. Boş flakonumuzu açtıktan sonra mezoterapi ilaçlarımızı alıyoruz. Dediğim gibi her uygulamada 2 cc yapılacağı için 2 cc bunu çekiyoruz. İşte enjektör bu işe yarıyor. Yani kafamıza kesinlikle enjeksiyon yapmayacağız. Daha sonra bu boş flakona aldığımız 2 cc mezoterapiyi boşaltıyoruz. Boşalttık ama bunu nasıl uygulayacağız değil mi? Kapağını kapatıyoruz. Bu devrede de dermaroller'ı çok duymuşsunuzdur. Dermaroller'ımız devreye giriyor. Bu dermaroller ucunda böyle küçük küçük iğneler bulunan, küçük kanallar açan bir sistemdir. Bunun sayesinde açtığı deliklere biz mezoterapi ilacını damlatarak cilt altına yedireceğiz. O zaman başlayalım. Saç diplerini bu şekilde böyle hareketlerle ileri geri ileri geri gezdirerek küçük küçük kanallar açıyoruz. Minik minik böyle hiçbir şekilde sinek ısırması gibi derler ya, onun gibi bir şey. Hatta masaj gibi geliyor bir süreden sonra. Daha sonra bu mezoterapi ilacını bu flakondan damlatıyoruz. Saç köklerine damlatıyoruz. Yine dermaroller'la gezdirerek onu cilt altına yediriyoruz. Yani bu ürünü kullanmak gerçekten çok pratik ve konforlu geliyor bana. Kendi kendime uygulayabiliyorum. İnanılmaz güzel bir ürün. Diğer başka işte saç için önerilen ürünlerde kullanırken çok iyi sonuçlar alıyorsunuz ama kullandıktan sonra bıraktığınız zaman yine eski haline geri dönme durumu söz konusu oluyor. İşte bu üründe kesinlikle öyle bir şey söz konusu değil. Gerçekten çok konforlu, çok iyi sonuçları kendi gözümle gördüğüm için size gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Mezoterapiyi uyguluyorsunuz.
Ama şöyle bir gerçek de var. Şimdi mezoterapi olmayan saçı kesinlikle çıkartmaz. Onun altında bir çizeyim, genel kişiler saçım çıktı falan diyor. O şundan dolayı oluyor. Şimdi bebeksi, zayıflamış saçlar var. Bunu uyguladığınız zaman ne oluyor? Saç kökleri kalınlaşıyor, kendine geliyor ve daha gür bir şekilde, daha yoğun bir şekilde çıkmaya başlıyor. Böylece işte kişiler ya saçım çıktı falan diyor ama olmayan saçı kesinlikle çıkartmaz. Tabii bunun yanında az önce bahsetmiştim ben size. Genetik faktörlerin dışında metabolik faktörler, hormonal faktörler diye bazı değerlerin eksik olması saç dökülmesine sebep oluyor. Bunlar neler? D vitamininin eksikliği, B12 vitamininin eksikliği, demir depolarının eksikliği, testosteron, östrojen, TSH hormonlarının değerlerindeki eksiklikler de saç dökülmesine neden oluyor. Yani biz mezoterapiyi uygularken aynı zamanda bunun için ilgili doktora başvurup kan testlerimizi yaptırıp eğer bu değerlerimizde bir düşüklük varsa bu değerlerimiz için de ekstra bir tedavi almamız gerekiyor. Yani mezoterapi başlı başına saç dökülmesi kontrol altına alacak olan bir yöntem değil. Hepsi bir zincirleme vücudumuzdaki. Onun için bütün her şeyi, bütün testleri, tetkikleri yaptırdıktan sonra destekleyici tedavi olarak bu ürünleri kullanıyoruz biz. Diğer yönteme göre enjeksiyon birazcık daha böyle irite edici bir durum söz konusu olabiliyor bazı kişiler için. Mezoterapi yöntemi, yani bu ürünler gerçekten kişiye iyi gelebilecek ürünler. Ve çok pratik yani, konforlu. Yani 10 dakikanızı bile almıyor. Çok hızlı hızlı alıştıktan sonra zaten hızlı hızlı yapıyorsunuz. Ama sadece bayanlarda biraz saçlar uzun olduğu için dolaşma riski olabiliyor. Ama onun dışında çok pratik bir yöntem. Şimdi bu derma roller'ın ucuna gelecek olursak bunlar milim milim piyasada bulunmakta. Saç için 1,5 ya da 2 milimi tercih ederseniz sizin için daha iyi olur. Ben 2 milimi kullanıyorum. Ve böylece o dökülmeleri en aza indiriyoruz. Dediğim gibi otururken televizyon karşısında, akşam geldiniz, rahatlıkla yapabileceğiniz bir ürün olduğu için ben inanılmaz seviyorum. Çok konforlu bir ürün bence. Böyle bütün alanı yediriyoruz. Evet, yaptık. Ve daha sonrasında aralıklarla masajlar yaparak oradaki cilt altına gitmemiş olanları da iyice yediriyoruz. Oradaki dolaşımı da hızlandırıyoruz ve böylece mezoterapi tedavimizi uygulamış oluyoruz. Ekstra bir de şey söylemek istiyorum. Derma roller'ı sadece mezoterapi uygularken kullanmayabilirsiniz. Ara ara dönem dönem ileri geri yaparak masaj şeklinde oradaki dolaşımı hızlandırarak saç köklerini canlandırmanıza da ekstra bir faydası olacaktır. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.